Selamlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Black Friday'de böyle gelen kartlara bakacağız. Hem de ufak bir yatırım tavsiyesi var. Bence neredeyse garanti diyebiliriz. Belki çarpı 2 bile olabilecek bir seviyede. Biraz da onu konuşacağız. Hızlı bir şekilde giriyorum ben. Hiçbir şey yapmadan. Dün gelen kartlardan ben kadroya Renato'yu kattım. 540K bandında aldık. Bir maç deneyebildim daha. Kart oyun içerisinde acayip çevik. Zaten biliyorsunuz Gold'u bile bayağı çevikti. Bu kart ekstra ekstra olmuş. Ben Powerhouse bastım şimdilik. Hem savunmasını hem pasını yükselsin diye. Çünkü bende ortada Fofana var. Yanında böyle iyi pas atan birine daha çok. Yani ofansif rolü Renato ile üstlenmek istiyorum. Şut da basılabilirdi. Bence hıza hiç gerek yok. Hızı ve çevikliği çok iyi. Yani hız dribbling dışındaki her şeyi kaldırır gibi geliyor kart. Dayanıklılığı falan çok iyi. Yani ben 500-550 bandını uygun görüyordum. Şu anda ben videoyu çekerken 640K bandında. BR çıkışında belki birazcık düşebilir ama kesinlikle kullanılabilir bir kart olduğunu düşünüyorum ben. Tavsiye ederim yani, böyle şöyle yanında bir defansif Fofana tarzı, Vieira tarzı böyle bir kesici bir topçu varsa kesinlikle çok iyi. Gelen SBC'lerden hemen şöyle bir bakalım. Troy Deeney gelmiş. Yani bu kartlar Silver Star'larda kullanılabiliyor mu? Yani Silver görevlerinde kullanılabiliyor muydu? Çok net hatırlamıyorum ama 74 olduğu için kullanılabilir. Çok emin değilim ama ya onun dışında artı hiçbir yönü yok bence kartın. Bir özelliği yok. Sadece şeyi güzel. Fotoğrafı güzel yani. Kartın başka bir etkisi yok. 82 kadro istiyor. Tabii ki çok ucuz ama hani ne işinize yarar tartışılır. Gerçekten hani boyu uzun, metaya uygun olmayan bir kart. Çok tavsiye ettiğim birisi değil. Onu geçiyorum. Karim Benzema zaten yani geldiği gibi inanılmaz bir hype oldu. Vinicius Junior'ın bile fiyatı neredeyse 100K arttı geldiği gibi. Yani öyle bir hype yarattı pazarda. Tabii ki bunun en büyük nedenlerinden biri yüksek düşük 4-4. Hani bu buraları zaten yine klasikleşmiş bir durumda ama hıza ve çevikliğe gelen bu büyük etken, yani inanılmaz fark olmuş. Benzema'da eksik hissettiğimiz neydi? Bu çeviklikti. Bu kart yani çok çok çevik hissettiriyor oyunda. Ben Hunter tarzı bir kimya tercih ederdim bunda ama farklı kimyalarda deneyebilirsiniz. Çoğu şeyi kaldırabilir gibi görüyorum. Yani forvette illa böyle 99 hıza ulaşmanıza gerek yok ama 89 hız benim için böyle bir tık sınırda. Yani 93 falan olsa hız basmam ama 3-4'ün bile bir tık farkı olduğunu düşünüyorum ki 1.85 boyu var. Çok çok kısa bir boyu yok. Şutları bir downgrade almış. Hızı yükselmiş. Şutlardaki düşüş ama yani atak pozisyonu bitiriciliği çok güzel hala. Uzaktan şutu yani diyebiliriz. Voley falan çok önemli değil. Şut gücü de fena değil. Yani bir şutu yükseltecek bir şey basarsak çok çok ideal oluyor. Kesinlikle. Ve bu kart 120K'ydı. Yayına girme, yani Videoya girmeden önceki fiyatına bakmadım ama ben 120-140K bandında düşünüyorum hala. Değişmediyse kesinlikle yapılabilecek bir kart olarak görüyorum. Çeviklik dengesini görüyorsunuz zaten, 90-88 dribbling tarafını çok güzel boostlamışlar. Kısa pas, uzun pas, falsoda birazcık sıkıntıları var. Yani belki paslı bir kimya stilde kullanılabilir ama forvet zaten. Asıl hedefimiz şut çekmek olduğunu düşünüyorum bunda. O yüzden onlara da gerek yok. Zıplaması, dayanıklılığı, gücü birazcık düşmüş tabii ki normal kartına göre. Birazcık problemli. Savunması 60 gözüküyor ama o yukarıdaki 60'a takılmayın. Kafa isabeti yükseltiyor onu. Müdahale, kayma, hani böyle ulan savunması 60 bunu orta saha oynatırım falan kafasında bir kart değil bu. Tamamen kafa isabetinden dolayı yükselmiş bir durumda. Güzel bir forvet olur. Bence yani minimum bir ay götürür. Belki bir aydan sonra da yedeğe atarsınız. Çok güzel de bir yedek olur. Plase şut trait'i var, ayağın dışı var. Onun dışında bir ekstra bir şey yok. 4-4 yani bence kesinlikle yapılabilecek ve yaparken de özellikle şuradaki bu 81 duble yükseltme bana dünkü yayında çok iyi attı. Yani her 3 tane de bir walkout attı neredeyse. Böyle bir SBC ile de bayağı bir ucuza güzel grindleyerek, deneyerek, hani Mbappe kovalayayım aynı anda Benzema'yı da yapayım şeklinde yapılabileceğini düşünüyorum. Tabii ki bunu yapmak için de isterseniz bronzdan bile grind yapabilirsiniz ama o kadar çok uzun bir süre yok bu görev için. O yüzden çok tavsiye etmem onu. Mevcut totu yükseltmesi şu anda çok mantıksız geliyor bana. Yani 83 bir kadro sürekli çok kötü totallar atıyor. Bundan bir 2-3 tane denediyseniz fazlasını denemeyin bence diyebilirim. Bunun dışında canlıda farklı bir şeyimiz yok. Black Friday olarak şöyle anlık görevlerimiz geliyor. Bu günlük giriş görevinin ikincisi gelecek. Bu tarz görevleri yapmanızı tavsiye ederim. Bu anlık görevin sabah bugün 8'de geldi galiba. Gece 3'te en son, 2.30'da en son gelmişti. Sabah 8'de geleni mesela 50k paket atıyordu ve değeri yanlış hatırlamıyorsam 13-14K'ydı. Yani gerçekten çok worth. 50K'lık paketi 14'e yapıyorsunuz. Müthiş bir karşılık. Hani kötü atar, iyi atar. O tamamen şans, ona bir şey diyemem ama bu anlık görevleri takip edin. Anlık görevlerin içerisinde de şöyle bir yatırım fırsatı var. Mesela ligler minimum 4 diyor. Bazen bir ligden aynı uyruk olmayan oyuncular istiyor. 80 rating istiyor. Mesela burada silverlarla yapılabiliyor bu görev. Yani iyileri özellikle 80 ve üzeri aynı uyruk olmayanları çok istediği oluyor. Mesela Mesut Özil gibi. Ya kartlara takılmayın. Tamam, isim veriyorum mantığı anlamanız için. Farklı ligden 5 ana ligin, ana nation'ın olduğu, işte Almanya, Fransa'nın olduğu oyuncular ve 81 80 rating olanlar çok güzel değerlenebiliyor. 79'lar bile değerleniyor. Onları değerlendirebilirsiniz. Dünden bugüne Futbin'den bakarak zaten artmış kartların fiyatları çok belli oluyor. Onlara bakabilirsiniz diye düşünüyorum. O fırsatları kaçırmayın. Yaklaşık 2 saatte 3 saatte bir getiriyorlar şu anda. Bunun dışında mağazaya şu anda giremiyorum. Benim 2 tane kopyam var da. Mağazaya da saat başlarında promo paketleri geliyor. Herhangi bir ön izleme gelmedi şu anda büyük olarak ama belki bugün cumartesi akşamı olaraktan gelebilir. Görevlere de şöyle bir Bakü kartı geldi. Bu kart değişik bir kart. Becerisi 3, zayıf ayağı 4, yüksek orta. Çalışma stili de güzel. Neden diyeceksin? Yani bu kartı çok böyle kötüymüş gibi görüyor herkes ama bu kartta çok iyi bir orta saha, yedekten orta sahaya almalık, oyunun akıcılığını sağlayacak bir kart potansiyeli var bence. Çok aşırı da zor değil görevleri. 15 gol at, işte 11 squad battles maçında oyna falan filan. SB oynayan birinin kolaylıkça yapabileceği bir görev bence. Yapıp böyle kenara atabilirsiniz veya şu anda bu kartlardan Benzema'nın mesela şu görevinde istedi. Beklediğimiz bir Gelson Martins. Bakın flash transferler 1 istiyor. Gelson Martins SBC'si bekliyoruz biliyorsunuz. Onda da isteyeceğini düşünerek onun için yapıp en azından ona kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. O bir ihtimal. Black Friday'de şöyle herhangi bir FUT modunda oyna, işte mega paket 2 tane, bir tane draft fişi gibi maç yapmaya ödüller var. Bunları da kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Ayrıca günlük giriş görevleri var böyle. Black Friday KKG'si demin gösterdiğim o bir dediğini. Onun hepsini yaptığınızda toplamında size mega paket veriyor. Bunları da atlamayın, bedavadan mega pakettir. Gelen SBC'ler falan filan böyle. Bunun dışında ben şu anda çok mantıklı olan birkaç tane yatırım da size söyleyeyim. Yani neredeyse zarar etme olasılığı sıfır. Hatta çarpı 2 olabilecek potansiyeli olduğunu düşünüyorum bunların. Daha önce Aspas vermiştik biliyorsunuz. Şöyle tabii bunun 84'lüğü çıkıyor ama bu 17K bandında alınabiliyor şu anda. Şu 18 yaparsam gösteririm size muhtemelen. Bakın şurada mesela 18'den var. 17-17.5K bandında muhtemelen görürsünüz. 17 1750 bitle falan bak 17.5. 17 bandında 86 Almanya 1. Lig'den Almanya, yani kimya verebilen 86, boş bir inform değil. Kesinlikle çok iyi bir yatırım olacaktır. Bunun yanında şöyle de fırsatlarımız var. Bonucci var. Bonucci'nin fiyatı da benzer seviyelerde geçiyor. Bu da İtalya'dan İtalyan. Bunu da gene 17-18 bandında alabiliyorsunuz. Özellikle bunları paketler açılırken alırsanız çok çok büyük avantaj olacaktır diye düşünüyorum. Bir de Felipe var. Felipe de yine aynı bantlarda. Bu da İspanya Ligi'nden Brezilya. Farklı SBC'lerde güzel değerlenebilir. Aynı lig değil ama çok mantıklı. Bunlardan böyle her zamanki dediğim gibi bir dile alıp o 50 tane stoğumuzu atarsak zamanla bizi asla üzmeyecektir. Bunun dışında fodderlar da ciddi düşüşe geçti. Benzema ve Sterling, ben her zaman kendi stoklarımı bundan kullanıyorum. Hemen şu mevcut fiyatına bir bakalım. Kaç bandında? 34 bitlemişler ama herhalde 34'ten bir tık daha düşük olabilir. Evet, hala 34 bandında. Bu 32'den falan çok rahat alınıyordu. Akşam bu işte saat 9'da paketler geldiğinde bu tarz fodderlar, işte alacağınız meta money'di, ufak tefek 100K altında ucuz kartları her zaman paketler açılırken almaya gayret gösterin ki Daha az zarar olsun. Benzema ve Sterling'i de bence listeye atabiliriz. Özellikle Benzema'yı 32K'dan alırsak ilk gelen böyle tatlı bir SBC'si de 40K'ları rahatça görecektir. Bunlar çok rahat, garanti, sizi asla üzmeyecek tertemiz fırsatlardır. Ayrıyeten 85 rating alabildiğiniz en düşük fiyattan işte Pareo'ydu falandı. Pareo gerçi 86 oldu artık ama 86'lar bir tık daha 86'yı daha kötü görüyorum açıkçası. Ama 85'ler özellikle çok fazla katlama potansiyeli var şu anda. Neden diyeceksiniz? Party Back SBC'si bekleniyor. Bu Party Back SBC'sinde 85-86'lar çok fazla değerleniyor. Aklınızda olsun. Bunların dışında da bir 84 if'ler var. Sanırım Herman vardı. Ona bakmadım ama Hoffman mıydı? Neyse, 84 if'ler de 11K'dan çok rahat alınabiliyor. Onlar da çok çok uzun vadede. Yani kısa vadede artacağını düşünmüyorum 84 if'lerin ama uzun vadede fırsatlar yaratacaktır. Benim söyleyebileceklerim bu kadar. Gelen SBC'ler oldukça ben yayınlarda yorumlamaya çalışıyorum. Dün maalesef başımızdan kötü bir olay geçtiği için ne video atabildim ne yayına girebildim. Çok geç yayın oldu. O yüzden kusura bakmayın, bugüne kaydı bu konseptlerde. Umarım beğenmişsinizdir. Yatırımlarla alakalı da tabii ki size kalmış ama uzun vadede, kısa vadede olabilecek bir iki tanesi de fırsatı ben söyledim. Umarım size değerlendirirsiniz ve oralardan kâr edersiniz diyelim. Benden bu kadar. Black Friday'de akşamları aktif olup o flash anlık SBC'leri yapmayı unutmayalım. Ne geleceği belli olmaz yani. Öyle diyelim. Kanala abone olup destek olursanız çok sevinirim. Önümüzde artık 2K abone olmak var. 2000 aboneye ulaşmak herhalde bu kadar kısa sürede müthiş bir şey olur benim için. Eğer ki izliyorsanız ve hala abone olmadıysanız abone olarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.